Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Başkent Kiev'de sabah saatleri, hava gayet güzel. Aslında sabahları ve artık öğleden sonraları diyeyim, hava biraz serin. Yani yaz mevsiminin birazcık e, hissiyatını öğlen vakitlerinde daha çok hissediyoruz. Yine otuzlu derecelerde hava sıcaklıkları gidiyor. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere ben e, başkent Kiev'de yaşıyorum. Uzun zamandır bunu birçok arkadaşımız, beni takip edenler biliyordur. E, on yedi yıl bitecek. on sekizinci yılıma gireceğim. Kasım ayında. E, çok zorlu zamanlar, yıllar yaşadık. E, iç savaşlar çıktı. E, çok fazla olaylar oldu bu dünya üzerinde ve yaşadığım bu Ukrayna'da. Ve şu anda da iki bin yirmi iki yılından beri devam eden bir savaşın içerisindeyiz. E, bu savaşta yaklaşık iki yıl, ikinci yılında ve Şubat ayında iki bin yirmi beş yılında üçüncü yılına girecek. Ee, tabii ki halen devam eden bir savaş. Şu anda ben bu videoyu sizlerle paylaşıyor olurken devam eden bir savaş var. Savaşın ne zaman biteceği, nasıl biteceği, sonuçlarının ne olacağını kimse kestiremiyor. Ama şu bir gerçek ki her gün çok fazla insan pisi pisine ölüyor. Bu savaş uğruna canını veriyor. Gencecik insanlar, e, masum insanlar yataklarında, dışarıda, işte savaş bölgesinde ve her yerde, her noktada e, ölmeye devam ediyor. E, ben de tabii ki burada yaşadığım bu noktada e, dediğim gibi yani burada çok fazla e, bazı şeyleri konuşmak istemiyorum. Çünkü sizler, e, ben de takip ediyorum. Türkiye'deki televizyon kanallarında, haber programlarında e, çok sıklıkla e, Ukrayna-Rusya savaşı ile alakalı e, çok fazla zaten e, konuşmalar yapılıyor. E, bu konuşmalar da bu konuşmalar da arkadaşlar e, savaşın ne zaman devam edeceği, daha da büyüyeceği, üçüncü Dünya Savaşı çıktı çıkıyor gibi birçok böyle e, e, asparagas haberler. Gerçi gerçeği olan e, birçok şeyler de paylaşılıyor. Bunu da kabul etmek gerekiyor ama e, savaş bu savaşın gündemden düşmemesi adına, çünkü bu televizyon haber, e, televizyonda haberleri yapan insanlar da bir şekilde e, bu haberleri yayınlamak e, durumundalar ki işleri bu. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, e, burada savaş şu şekilde, yani ülkenin doğu kısmında e, Donetsk, Donbas e, ve daha da ilerisinde savaş çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Biz de burada Telegram gruplarında olsun, haberlerde olsun. Çünkü burada gösterilen bir olay e, Türkiye'de gösterilmiyor. E, şunu da söyleyeyim, e, yani ölü sayısı Yaralı sayısı bunlar da çok farklı. E, ama şunu söyleyebilirim ki ülkenin batı kısımlarında hayat gayet normal bir şekilde devam ediyor. Fakat e, ara sıra e, başkent Kiev'de dahil olmak üzere birçok şehrinde e, roket saldırıları devam ediyor arkadaşlar. Ve bu roket saldırıları bazen düşebiliyor. E, çoğunlukla da hava savunma sistemleri sayesinde korunuyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi YouTube'da e, KİEV Yol Arkadaşlığı kanalı adı altında videolar paylaşmaya çalışıyorum. Peki bunu ben neden yapıyorum? Şimdi beni takip eden insanlar belki anlam- anlamaya başlamıştır ama beni ilk defa görenler, takip etmek isteyen insanlara şunu söylemek istiyorum. Benim burada YouTube üzerinde hiçbir kazancım yok, maddi bir gelirim yok arkadaşlar. Bak bunu tekrar söylüyorum. Benim burada YouTube üzerinde hiçbir maddi gelirim yok. Hiçbir kazancım yok. Artı ben YouTuber falan da değilim. Ben bunu neden yapıyorum? Ben bunu çok fazla e, arkadaşım ve buraya gelen insanların e, Türkiye'ye döndüklerinde buraya olan özlemlerini, burayla olan, olan alakalı e, paylaşı, e, yani gezip tozdukları, yaşadıkları noktaları videolar paylaşarak onlara bir nebze olsun göstermeye çalışıyorum. Çünkü şu anda savaş durumu nedeniyle e, YouTube üzerinde çok fazla video yayınlanma, yayınlanmamaktadır. Yani nasıl yayınlanmamaktadır? Buranın e, insanları nasıl yaşıyor? Nerelere gidiyor? Gerçekten orada savaş ne kadar de, nasıl bir ortamda devam ediyor? Bununla ilgili ben videolar paylaşıyorum. Bazı arkadaşlarımız, sen işte bu bazı videoları kopyalayıp niye kendi sayfanda yayınlıyorsun? Neden kendini çekmiyorsun? Arkadaşlar ben kendim de video paylaşıyorum. Bakın şu anda paylaştığım gibi bazen kendim de çekiyorum. Ama ben sırf millet için her gün elimde telefonu alıp sokak sokak, mahalle mahalle gezme durumunda değilim. Çünkü ben şu anda yaşadığım sıkıntılarımdan dolayı yap, e, yap, daha öncesinde yapmış olduğum KİEV Yol Arkadaşlığı adı altındaki rehberlik hizmetini yapmadığım için, çok farklı işlerde kısa kısa ve dönem dönem çalıştığım için, maddi anlamda çok zorlandığım için <laughs> rahat bir şekilde insanlara e, sunumlar yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum, yalan değil. Çünkü yani sonuçta bana bir getirisi yok bu YouTube'un. Ama ben YouTube e, kanalımda insanlar sırf e, birazcık olsun e, bu Kiev ortamını, Ukrayna'daki e, olaylardan haberdar olsunlar diye buradaki başka YouTuber'ların ara sıra videolarını kendi kanalımda paylaşıyorum. Çünkü o insanlar bu insanları bilmiyor. Bu sebeple bu videoları görmeme şansı çok yüksek. Eğer sosyal medyayla çok fazla alakadar değilse. Fakat bu insan işte Ukrayna'ya on yıldır gelip gidiyorsa ve çok fazla bir özlemi varsa, bu özlemin sonunda ya Barış abi bize bir video paylaş, biz oraları özledik, işte atıyorum caddelerinden, sokaklarından, insanlar ne yer, ne içer, nasıl yaşıyorlar, senin ortamın nasıl, Demelerin sonrasında ben e, bu tür videoları kendi kanalımda paylaşıyorum. Bakın tekrar ediyorum, ben bundan hiçbir ücret, hiçbir kazancım yok. İnsanlardan bu konuda hiçbir şey talep etmiyorum. Sadece insanlara koyuyorum, diyorum ki ya beni takip edin, işte kanalımda paylaşıyorum ki evet doğru. Çok fazla ee, şey yapmadan, çünkü zaten sizler Türkiye'de televizyon kanallarında e, haber adına çok fazla program seyrediyor olmanız gerekiyor ki seyrediyorsunuzdur. Ben de seyrediyorum. Ama benim paylaştığım videolar gibi sokak sokak, yok işte insanlar nerede eğleniyor, nerede nargile içiyor, nerede e, Dnipro nehrine giriyor, nerede oturup sohbet ediyorlar. Sosyal hayatı gösteren videolar maalesef çok çok az. Hatta Türk kanalları adı altında hiç yok gibi. Bunu paylaşan insanlar da işte Ukraynalı e, vatandaşlar oluyor genelde. Kendi YouTube kanallarında e, işte Krişati, Kiev'i, Lviv'i, başka şehirleri paylaşarak kendi kanallarında yayınlıyorlar. Ben de bu videolardan alıyorum, kendi kanalıma koyuyorum ki beni takip eden insanlar, bu Ukrayna'yı çok merak eden insanlar görsünler diye. Yoksa bana orada e, eğer yazıp da işte e, kopyalayıp kendi kanalında yayınlaman sence uygun mu falan demesi bence e, doğru değil. E, eğer bunu tasvip etmiyorsanız bu benim konuştuklarımdan sonra çok basit arkadaşlar. Yani insan insanı üzmeye hiç gerek yok. E, kırılmaya da gerek yok. Beni takip etmezsiniz. Abone olmazsınız. Çünkü ben bu işi dediğim gibi bir kazanç uğruna yapmıyorum. E, amacım burada insanlara yardımcı olmak, servis yapmak. Ama e, ben bunun ileride gerçekten çok böyle e, kendime karşı bir e, protesto anlamında hissedersem e, YouTube kanalını da kapatırım yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Bana çünkü hiçbir faydası yok. Ama ben insanlar sırf görsünler diye yardımcı olmaya çalışıyorum. Hem e, KİEV Yol Arkadaşlığı e, YouTube kanalımda hem de e, KİEV Yol Arkadaşlığı adıyla tekrardan e, Facebook'ta devam açılan kanalım şey sayfam üzerinden. Durum bu. Dediğim gibi savaş tüm şiddetiyle devam ediyor. Sıkıntılarımız devam ediyor ama hayat da bir şekilde devam ediyor. Buraya geliş gidişlerle alakalı, gelmek isteyenlerle alakalı ben elimden geldiğince doğru bilgim çerçevesinde insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu da zaten yardım ettiğim insanlar mutlaka biliyordur şu anda beni dinliyorlarsa. Hala da etmeye çalışıyorum ama bilgi sahibi değilsem onları da yanlış yönlendirmemeye çalışıyorum. Bilmiyorum diyorum. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Durum bundan ibaret.